Hepinize merhaba arkadaşlar. Last of Us ikinci bölümü çekiyoruz.
Geçerli kimlik taşımakla mükelleftir. Lütfen görevli personele güçlük çıkarmayın.
Şuraya bak. Erzak kuyruğunu açmamışlar. Yiyecek yine tükeniyor galiba.
Şimdik.
Gitgide daha çok insan hastalanıyor.
Gizlice çıkan insan sayısı artıyor.
Bizimkiler de mi gizlice çıkıyor?
Bize yeni evrak ayarladım. Sorun çıkaracaklarını sanmıyorum.
Dedi ya gizlice çıkan insan sayısı artıyor diye. Bizimkiler de mi gizli çıkıyor?
Tamam, devam et hadi.
Kimlik lütfen.
Al bakalım.
Geliş amacınız ne?
İzin günüm. Arkadaşa uğrayacağım.
Tamam, geçebilirsiniz.
Sağ ol.
Ne oluyor?
Joel, hadi gitmemiz lazım.
Sol çubuk geri, artı, X düğmesi, hızlıca dön. Depar atmak için, L bir düğmesi, düğme.
Depar L bir mi? O ne ya?
Kimsecikler yok gibi.
Dikkat!
Gel hadi.
Beşinci kapı sonraki duyuruya kadar kapatılmıştır. Sivil vatandaşlar bölgeyi derhal boşaltmalıdır.
Sözde kolay olacaktı. Yaralarını sar hadi.
Bandaj nasıl yapılıyor?
Yön düğmesi, sağlık sağlık çantası, bir. Çantası kuşan, R iki düğmesi, iyileşmek için basılı tut.
Sağlık çantasını.
İyileştim.
Kontrol noktalarını kapatacaklar.
Oğlum koşması çok değişikmiş ha.
Dışarıdan
L bire basıyorsun.
Duvarın dışından mı?
ya da bırakalım Robert kaçıp gitsin.
Şakacı.
Hey Tess, mevzuyu gördün mü?
Oradaydım. Doğu tünelinde durum ne?
Temiz. Daha yeni kullandım. Devriye yok. Nereye gidiyorsun?
Robert'a merhaba diyeceğim.
Sen de mi?
Başka kim arıyor ki?
Şey, Marlene.
Benim Factory Studio yüklendi.
Nerede diye sorup duruyordu.
Marlene mi? Ateş böceklerinin Robert'la ne işi var ki?
Alo?
Sence söyler miydi?
Peki sen ona ne dedin?
Sen ciddi değil. Sen ciddi misin?
Gerçeği nerede saklanıyor bilmiyorum.
Evet yüklendi.
Beladan uzak dur, tamam mı? Orada operasyon yapmak üzere.
Sendeki internette diyorum.
Tamam, görüşürüz.
Hayır Slim hem daha Slim daha hızlı yüklüyor.
Ama benim
Marlene Robert'ı arıyor demek.
Bir de evet internet de hızlı bizim.
Hoşuma gitmedi. Onu ateş böceklerinden önce bulmalıyız.
Ateş böcek
girersen ben benim ağzım bozulur. Şey ben de
ateş böcek iyi mi kötü mü anlayamadım ben.
Biz geldik.
Geldiniz. Nasıl gidiyor?
Uf, dışarısı acayip karışık. Burada durum nasıl?
Ha, sakin gibi. Asker ya da hastalıklı izi yok.
Bana bunlarla gelin işte.
Joel bir el atsana.
Nasıl yapacağım? Ha şuradan.
Size kolay gelsin.
Ağaçtan kalabalık.
Kim bilir bunlar bunu kaç kez tekrarladı değil mi?
Ah, aman be, leş gibi kokuyor.
Alo Emir.
Ne bulurlarsa buraya atıyorlar.
Efendim.
Kanka bunlar kim bilir kaç kez buradan
Teçhizat olan.
Düğmesi.
geçildi.
Engelden atla.
Çantalarımız hala burada.
Bu da benimki o zaman.
Ee, mermi çok az.
Hı, o zaman boş harcama.
Mantıklıymış. Mermin aslında boşa harcama.
dokuz milimetre tabanca. Yeni silah. R iki düğmesi. Silah doldur.
Hadi bakalım. Kaldır beni.
Şey çok değişik ya. Zombi salgını oluyor. yirmi yıl sonra hala zombiler var.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Yay, yani yayılan bir şey bu. Önüne geçilmezse herkese yayılacak. Yani herkese yayılıyor ondan ona, ondan ona, ondan.
Farkındayım. Onu nasıl kaldıracağım? Beni kaldır dedi ya, nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Silahla kanka. Acaba eğil,
Tam sıkacakken sağ sol yapıyorum.
eğilecek misin?
Ha şurada.
Ha şurada.
Hazır mısın?
Tabii ki.
O da bizi tutup çekecek şimdi.
Hadi.
Adam benden daha güzel atlıyor. Ben böyle atlayamıyorum.
<laughs> Ben de.
Hadi.
Tamam.
Dikkatli ol.
Ne zaman değilim ki?
Tuzak soru mu bu?
Kaçtık bile. O, o kadar askerli yerden kaçması o kadar kolay ki.
Epeydir dışarı çıkmadım.
Romantik bir tur oldu.
Tabii, ben de romantiyim ya zaten.
Haksızlık etme.
Bu bulmaca her oyuncu için uygun olmayabilir.
Merdiven nerede?
Kesin buralarda bir yerdedir.
Seçenekler. Erişilebilirlik altından et taşı. Etkinleştirilebilir. Taşı. Taşı.
Aldım.
Tamam getir hadi.
Diyorum niye bu ikide bir taşı taşı diyor.
Bayanlar önden.
Bayan mı? Başkasını kastettin sanırım.
Sol çubuk ileri, artı, X düğmesi, merdiven çık.
Buradan.
Emir kanka arada bir ses var.
R üç düğmesi ile fenerini açıp kapat.
Hadi buradan. Sence silahlar hala Robert'ta mı?
Hı?
Kendi.
Arada bir ses var. İzliyor musun izlemiyor musun anlamıyorum.
Silahları alınca elden çıkarması kolay olur. Bekle.
Ha, izliyorum kanka şey.
Spor var.
Ben senin şeyini odaklanmanı bozmayayım diye arada konuşmuyorum.
Bu spor nereden gelmiş?
Daire düğmesi.
Yok be konuş zaten.
İzliyorum yani.
Zaten şu anda savaş mavaş bir şey de yok.
Tetikte ol.
Suçluyu buldum.
Şu an şey
Ceset taze sayılır. Gözlerimizi dört açalım.
Buradan geçebiliriz.
E, konuşabilirsin önemli değil.
burada zombi çıkıyordu. Burada zombi çıkıyordu
İyi misin?
Evet.
diye hatırlıyorum.
Tavan çöktü çökecek. Dikkatli ol.
İlk silahımızı kullanıyoruz o zaman şimdi. İlk mermimizi. Zaten beş mermimiz var. Yumrukla indirelim ya.
Ama
Kafana sıkalım o zaman. Ne istiyorsun?
L iki düğmesi,
Ne yapacağız?
İnsan o insan insan.
nişan al, R iki düğmesi, ateş et.
Acına son ve acısına son vereyim ya.
Hayır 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 yapma yapma.
Zavallı herif.
Acısına son vermem lazım ama yani.
Onun
Yoksa daha çok acı çekecekti.
İnsanı niye öldürüyor?
Oğlum üstüne bir ton bak üstüne kocaman şey düşmüş. Onun da üstüne bir şey düşmüş. Onun da üstünde bir şeyler var. Acı çekeceğine olsun.
Olsun. Olsun ne olacak? Yaşardı belki nereden biliyorsun?
Acı çekerek.
İleride.
Ha.
Duydun mu?
Şşş, silah elimde. İndirmek istiyorum onu.
Dinlemek için R bir düğmesi, düğmesini basılı tut. Düşmanlara gizlice yaklaşmak için çömelerek ilerle ve üçgen düğmesi ile onları yakala.
Nasıl hallederim?
Oo gizlice.
Mermi harcama çok.
Zaten o yüzden gizlice indiriyorum ya.
Zombi çıkarsa
Canice yiyorlar adamı. Şu yanımızdaki arkadaş bize de yardım mı etse hani?
Tamam, hepsi bu kadardı.
Sen bir şey yapmadın ki.
adamı göstersene.
Şehre geri dönelim.
Yaşıyordur belki. Yaşar ya. Bence.
Yaşar aynen kanka aynen.
O, o değil o değil o zombiydi. Şuradaki. Yaşar ya. Ölü değil ya.
Aynen kanka. Ka- karnı delinmiş ama yaşayabilir gibi. Üst kata mı gideceğiz? Biz buradan mı geldik yoksa? Doğru mu geldim ben?
R üç düğmesi. Düğmesiyle feneri kapa.
Feneri kapa diyor.
Ah,
Ne kadar tasarruflu bir oyun ya.
temiz hava.
Vallahi.
Yani.
Dışarının tek sevdiğim yanı bu. Şehrin kokusundan nefret ediyorum.
Bir sana şu oda parfümlerinden yollasın.
Bu arada bunlarla kaçmak için neler neler yapmış ha. Aslında kaçmak çok da kolay değil yani. Bir yeri kapat, bir yer böyle bir duvara delik açıyor, onu kapıyor.
Tamam.
Giderken onu itiyor, geri kapatıyor falan. Burada yaşamak da zor.
Sol çubuk ileri. Artı. X düğmesi. Tırman.
Bunları okumasaymış daha iyiymiş.
Siktir ya. Kalas düştü.
İnip alacağım değil mi?
Taşı.
Hadi uzat bana.
Birazcık ağır.
Bence kaldırabilirim.
Peki.
Biz de şimdi şuradan gidelim.
Sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Sen hiç
Sor.
Sol çubuk yak.
e, kameranla video çekecek misin?
Denge.
Yani şu anlık öyle bir şey düşünmüyorum.
Ortalık temiz mi emin olalım.
Temiz. Gidelim.
Yani
Yüzümü mü gö yüzü göstermeyi mi diyorsun?
çekeceksen aha,
Yok, düşünmüyorum.
belli belli bir şeyden sonra aboneden.
İleride belki de şimdilik öyle bir şey düşünmüyorum açıkçası.
Mermiyi al. Lazım olacak.
Merve.
Çok ma- var ya çok zeki konuşuyor. Mermi al. Lazım olacak. Sanki olmayacak.
Burada ben buraya atıyorum. Burada çok fazla adam vardı değil mi?
Merhaba evlat.
Sanırım evet.
Etraf temiz mi bir bak.
Küçücük çocuk.
Asker veya Robert'ın adamı olmasın, tamam mı?
Benim silahımı niye kullanamıyorum ben?
Bizi beklediğini biliyorsun.
L iki bas.
İlginç
Basınca çıkmıyor bak. Basıyorum şu anda.
Gidebiliriz.
Gerektiğinde aç diyor belki de oyun sana. Gerekmiyor şu an.
Tess, Tess. Nasılsın güzel ablam? Elinde mal varmış.
Sırası değil Terence.
Hayır, hayır, sorun yok.
Bunu çok fena dövesim yani.
Değil. Anladın mı?
Tamam. Anlaştık. Sinirlenmene gerek yok.
Feneri hemen kapayalım oyunu yarmadan. Burası neresi?
Dokunursan alırsın.
Tess.
Uzun zaman oldu. Bizi unuttun galiba.
Bunlar niye burada savaşıyor? Ha burası güvenli bölge, o yüzden silah çekemiyorum.
Nereye bakalım böyle?
Malik, otur yerine.
Affedersin Tess. Beraber olduğunuzu bilmiyordum. Geçin.
Burası güvenli bölge, o yüzden.
Kanka,
Bu kim?
Eski bir baş belası, boş ver.
kanka video kaç dakika oldu?
on dört.
Bence şey burada bırak çünkü şey olunca yayınlayamıyorum.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.